Aleykümselam Elvan abi, hoş geldin, sefa geldin.
Sefa geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz inşallah. Siz de nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Kasım'ım hoş geldin. Ne yapıyorsun? Allah'a şükür. Allah iyilik versin, ben de can ciğersin. Hadi görüşürüz bakalım. Hadi görüşürüz. İbo. Oğlum telefon var ya, Hasan arıyor, sana ulaşamıyorum.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Şey
Aşağıdaki döşemenin, aşağıdaki döşemenin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, selamünaleyküm Kabadayı. Aleykümselam. Nasılsın işte? Merhaba, hoş geldin. Ne yaptın? Sana koyduk mu yoksa? Eski eski güzel mi?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Emir. Galip Bey hoş geldiniz şenlik alanımıza.
Osman Bey.
Buraları siz mi kurdunuz? Ben buralara yardım edeyim diye erken geleyim dedik, olmadı ya. Ancak
Vallahi zaten hepsini beş altı kişi yaptı. Köyde dünya kadar araba vardı, gelen olmadı la hiç. Kutlu Savcı'nın bebeleri, Musa, ben, Hasan Ağa geldi. Raşit Hoş bulduk.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ali sana çiçek verir mi?
Hoş geldiniz.
Ali ne yapıyor? Bu yalnız unutma, ben herkese çiçek veririm.
Efendim,
Sağ olasın, Allah razı olsun. İnşallah şenliğimiz de hayırlı uğurlu geçer.
İnşallah.
Haydi görüşürüz.
İyi eğlenceler. Aleykümselam.
Babam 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 ah benim babam. Bile hasretin dilimde büyüdü babam. Babam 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 ah benim babam. Babam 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 ah garip babam. Babam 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 ah benim babam. Babam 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 ah garip babam. Gelince bayramlar ben çok ağladım. Ellere bakarak ah benim babam. Babam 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 ah benim babam. Babam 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 ah garip babam.
Babam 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 ah benim.
O dondurmacı gelirse alın. Belki gitmiştir.
Dayı hoş geldin, hoş geldin.
Çek çek. Musa! Musa! Sen Demet'le. Nereye koyuyor? Bak şu masanın yanına. Başkanın yanına.
Gönlüm kaçıp
Abi sen niye yıkıyorsun burada? Ya masanın üstüne koy.
Oraya bak, oraya bak, geliyor. Kemal çekti mi ha Osman? He? Kemal çekti mi?
Abi canım onu taze gelin.
Tanesi ne kadar? Hangisine?
Sadık abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi çekme ya.
Burası köylüyü çekiyoruz. Beni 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 çekmiyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Abi ben yakışıklı değilim adamım.
Biz zaten yakışıklı olmayanlar çekmiyoruz biz zaten. Enişte hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Hoş bulduk. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi iyi eğlenceler.
Hadi hayırlı eğlenceler.
Ya ben boynum sıkıyor zaten. Ben böyle zor duruyorum.
Muharrem Bey hoş geldiniz şenliğimize.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz inşallah. Nasıl?
Biz de sizi gördük daha iyi oldu.
Aşağı değil, ben sana arz ediyorum.
Aleykümselam.
Osman hoş geldin.
أعوذ بالله
Geliyorlar canım, hep geliyorlar.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين من
Hatırlayamadı hocam. Hocam hatırlayamadı. Hocam. Hocam hatırlayamadı.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا فقالوا إنا عليكم مرسلون. صدق الله العظيم.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sadakallahul azim. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve fıkna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Ve'fu enna ya kerim ve afu enna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahim. Ey yüce Rabbimiz, senin rızayı şerifini kazanmak, bütün geçmişlerimizin ruhunu şad etmek ve şu yapılacak merasimin hepimiz hakkında hayırlı olması için okunan Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ondan ecr-i hasın mesubâ sevabı iki cihanın güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek mücella mutahhar ruhu saadetlerini hediye edip Rabbim vasıl ve kabul eyle ya Rabbi. Cümlemizi kendi rızana sevgili Habibin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Cümlemizi cennet-i alada kendini görmek, Peygamber Efendimiz'e de cennet-i alada komşu olmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin. Bütün yapılan hayırlı işleri hakkımızda hayırlı ve mübarek eyle. Bizlere sıhhat ve afiyetle daim eyle ya Rabbi. Korktuğumuzdan emin, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Yöneticilerimize, dernek başkanımıza, muhtarımıza ve bundan evvel bu işlerde hizmet eden bütün kardeşlerimize de ölenlere rahmet, hayatta olanlara da sıhhat ve afiyette daim eyle ya Rabbi. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâfi ehli iman ervahı için, Allahü Teala'nın rızası için El Fatiha.
Vesileyle hepinize tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Bu yılda her seneki gibi elimizden geldiği kadarıyla sizlerin neşe içerisinde bir gün geçirebilmeniz için çaba harcayacağız. İnşallah sizler de memnun olursunuz, olacaksınız. Değerli kardeşlerim, sizlerin on dakikanızı alacağım. İnşallah bundan e, bir sıkıntısı yoktur sizlerce. Hepinizi biliyorsunuz ki bu bahar şenliği programları belirli düzenlemeler, büyük emekler sarf ederek düzenlenmektedir. Bu programı düzenleyen başta başkan, yönetim kurulu, emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunarken İster dernek adına olsun, isterse köyümüz adına yapılan tüm işler köy muhtarı ile dernek yönetiminin ortaklaşa çalışmaları sonucu ortaya bir iş ortaya çıkmaktadır. Bunun için de dernek yönetimi ve ihtiyar heyetine de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Örneğin bu yıl başında dernek merkezi alındı. doksan metrekare Pursakların merkezinde herkesin gelip orada onu... Evet, Çankırı'mızın temsilcisi, Türkiye Büyük Meclisi'nde gururumuz Sayın Hüseyin Filiz geliyor. Kendilerine hoş geldin diyoruz. Alkışlayalım arkadaşlar.
Evet, kolay gelsin arkadaşlar.
Evet.
Kolay gelsin.
Yine Çankırı Milletvekilimiz ve Türkiye Büyük Meclisi'nde Araştırma Komisyonu Başkanı değerli
Hoş geldiniz. Çoğunuz dışarıdan geldiniz herhalde.
bizleri her sene aramıza gelerek gururlandıran Sayın İdris Şahin'i teşekkür ediyoruz. Kendisini gururla alkışlıyoruz. Çok sağ olsun, var olsun, bizleri boş bırakmıyor. Hoş geldiniz Sayın Milletvekilimiz.
Evet Musa abi.
Sayın Başkanım, bugün bizi e, çok erken avladınız. <laughs>
Şimdi merhaba, ne haber, iyi misin? Allah iyilik sağlık versin bakalım. Merhaba. Şimdi sizi erken avladık ama çok program var bugün.
Daha halkımız yeni toplanmaya başladıydı ama.
Canınız sağ olsun.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, sağ olasın. Hadi bakalım. Sorun yok, biz söz verdiğimiz için bugün
Hoş geldiniz.
Memnun oldum. Erdal Bey gel.
Buyurun efendim.
Hoş geldiniz. Ali Osman Bey İl Başkan Yardımcımız.
Hoş geldiniz.
Erdal Bey de bizim başkan vekilimiz. Erdal Yıldız Bey. Gelmiyorsun. Musa da benim komşu. Değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii ki bu tür etkinliklerde sizlerle beraber olmak, sizlerin bu anlamlı gününde sıla-i rahim ettiğiniz bu anda sizlerle bir arada olmanın haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Buraya gelirken İl Başkan Vekilimiz Erdal Yıldız Bey ve yine yerel yönetimlerden sorumlu başkanımız Diş Hekimi Ali Osman Atakul Bey ve Çankırı'dan bir heyetle geldik. Tabii ben biraz erkenciyim. Çünkü bugün yaklaşık on on iki tane etkinliğe